Ben Umut Başar Karabulut.
Ben Mustafa Gök.
İki kez Türkiye şampiyonu.
Avrupa Kupası şampiyonuyum.
Kemer sahibi ve Avrupa finalistiyim.
Dünya Kupası üçüncülüğüm var.
Ankara'da kendi evimde herkese öpücükleri boğacağım.
Adana'nın sıcağını size yaşatacağım.
Şu anda Adana ilinden Mustafa Gök'ü ringe çağırdı anonsörümüz. Elif Sarıgüney'in sporcusu. Elif hocamız Adana ilinin antrenörlerinden Avrupa Kickbox şampiyonu. Başarılı sporculuk hayatını şu anda kendi gibi başarılı sporcular yetiştirmeye adadı. Evet, ringe giriş yaptı Mustafa. Mongkok var kafasında. Muay Thai'ın en büyük simgelerinden. Adana biliyorsunuz çok meşhur bir ilimiz. Herkes sıcaklığıyla bilse de gençlerinin hızlılığını da herkes biliyor. Dövüş sporları konusunda da Adana ili bayağı bir başarılı. Bu da tabii ki de Adana'nın hızlı bir şehir olmasından geliyor. Sporcum Umut Başar Karabulut'u anons ettiler. Meşhur Öpücük Reis. Bakalım nasıl bir tarzda gelecek şu anda. Merak ediyorum. Umut bu sefer de kafasını yeşile boyamış arkadaşlar. Ama şortuyla da çok güzel bir kombinasyon gerçekleştirmiş. Tarz olmuş her zamanki gibi. Evet, bu çocuğa böyle hareketler yakışıyor. Normalde sporcularıma kızarım ama köşesinde Ufuk Karaüzümcü ve Hasan Közpınar var. Evet, Muay Thai gösteri maçı olduğu için dirsek yok arkadaşlar. Clinch'te 5 saniye müsaade edecekler. Yani gösteri maçı olduğu için. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve videomuza bir like atarsanız bizi mutlu edersiniz. Wai Kru dansıyla Muay Thai gösteri maçı başlayacak. Wai Kru'yu arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum. Ustaya saygı dansı diye geçiyor. Sporcular birbirlerine Tayland'ın kültürel dansı ile şovunu gösteriyor. Bir kickbox gecesi izliyorsunuz ama Muay Thai'nin tanıtımı için bir Muay Thai gösteri maçına yer verdik. Şu anda sporcularımız Wai Kru dansını gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi iki sporcumuz da. Wai Kru ustaya saygı, hocaya saygı anlamında karşılığı var. Bakın gördüğünüz gibi iki sporcu da dansı ile geceye renk kattı. Muay Thai ritüellerini görüyorsunuz şu anda.
Muay Thai gösteri maçı dedik. Dirsek yok. 5 saniye clinch'e müsaade edecekler. Sonuçta gösteri maçı. Çünkü kickbox gecesinde böyle bir şeye izin verdiler. Teşekkür ediyoruz. İki sporcu da köşelerinden son taktiklerini alıyorlar. Birazdan birinci round başlayacak. Bu maçımızda 2 dakikadan 3 round gerçekleşecek. Hakem sporcularımızı çağırdı. Son uyarılarını yaptı ve birinci round için gong sesini duyduk. Maç başladı. Umut hemen bir middle kick. Mustafa altta kalmadı. Low kick attı. O ikisi de güzel. Tiplerle birbirlerine karşılık verdi. Evet, şu anda gördüğünüz gibi sarılma değil. Clinch bir 5 saniye müsaade etmesi lazım. Müsaade de etti hakemimiz. Evet, içeride gördüğünüz gibi yani boyunla beraber temas geldiği vakit iki sporcu da diz vuruşunu gerçekleşiyor. Muay Thai'nin olmazsa olmazı diz ve dirsek. Mustafa çok akıllı dövüşüyor. Umut pres yapsa da köşeyi çok iyi kullanıyor. Bir kroşeyle yana çıktı Mustafa. Güzel bir tip ve dengesi bozuldu Mustafa'nın orada. Bloklarla içeri girmeye çalışıyor Umut. Spinning back Mustafa oradan kaçtı. Neredesin dedi. Evet, clinch için Umut içeri girdi ama diziyle Mustafa gördüğünüz gibi kilitledi. Mustafa çok böyle akıllı dövüşüyor. Mesafeyi iyi ayarlıyor. Umut sürekli avlıyor. Şimdi Umut boşa çıkarttı. Umut'un boşa çıkarken doldurması lazım. Evet, clinch'i almaya çalışıyor ama Mustafa müsaade etmiyor. Evet, Umut çok teknikle kalıyor. Yani sol direğe atıyor, kalıyor, önüne düşüyor. Mustafa da avlıyor. Evet, içeride clinch'e girip diz atmaya çalışıyor ama ikisi de oyunu kilitliyor. Yani birbirine oyun kurmaya müsaade etmiyor. Evet, birinci round bitti. Yani birinci round tamamıyla bana göre ortada geçti. Birbirlerini tartarak başladılar. Mustafa daha akıllı dövüştü. Avlayarak, köşelerle kendini böyle sırtını vererek maçı sürekli kendi hakimiyetinde devam ettirdi. Evet, Elif Hoca taktiklerini veriyor. Sürekli diyor yaklaştırma diyor, pres yapacak diyor, tip vuracak diyor. Umut'ta da aynı şekilde hocalar taktik veriyor köşesindeki. Videomuza like atmayı unutmuyorsunuz. Kanalımıza abone değilseniz kesinlikle abone olun. Tavsiye ederim. Sürekli güncel videolar yüklüyoruz. Her gittiğimiz maçlardan, organizasyonlardan. Bizlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İkinci round için dövüşçüler hazır.
Centilmence yumruklarını tokuşturdular ve ikinci round başladı. Umut sürekli maç istiyor. Presli gidiyor ama Mustafa akıllıca oyunu kilitliyor arkadaşlar. Güzel bir middle kick. Mustafa güzel low kick atıp ağzına tip vurdu. Evet. İkisi de çok temkinli arkadaşlar. Güzel bir sol sağ direk Umut'tan. Köşesinde Elif Hoca sürekli tip hareketini göstermişti eliyle de. Mustafa köşesini dinliyor ve tipleri vuruyor Umut'a. Evet, Mustafa Burant daha presli. Daha çok bekleyerek vuruş gerçekleştirmişti. Burant presli gördüm Mustafa'yı. Evet, arada gördüğünüz gibi low kickleri vuruyor ve hepsi de puan şu anda. Güzel bir kroşe low kick Umut'tan. Umut'un o boşa çıkarttığı teknikleri doldurması lazım teknik atarak. Low kick sesi duydunuz Mustafa'dan. Umut bir karaciğere kroşe denedi. Aparkat kroşe karışımı. Umut sadece dümdüz gidiyor. Mustafa da avlıyor gördüğünüz gibi. Mustafa Burant hakikaten daha fazla pres yapmaya başladı. Çünkü özgüveni yerine geldi gördüğüm kadarıyla. Son 10 saniye komutu geldi. Umut'un bir tık öyle daha fazla atak yapması lazım son 10 saniyede ki hakemlerin gözünü doldursun. Evet, güzel bir middle kick'in altına low kick. Evet, ikinci round bitti. Ya bu round bir tık Mustafa öndeydi bana göre. Çünkü daha istekliydi. Sürekli pres yaptı. Umut pres yapıyor ama sadece yürüyerek gidiyor. Köşelerinden taktiklerini alıyor sporcularımız. Ortam harika. Yani şu anda burada olduğumdan dolayı çok keyif duyuyorum. Burada olmanızı isterdim. Bir dahaki organizasyonumuzdan haberdar olmak için sosyal medyadan bizi takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet, hakem dövüşçüleri çağırdı. Fighters, yani dövüşçüler dedi. Dövüşçüler geldi ve 3. round için hakem komutunu verecek ve 3. round başladı.
Umut sanırım beni duydu. Düz gitmeyi bıraktı. Teknik atarak ilerlemeye başladı, pres yapmaya. Ama Mustafa halen ilk rounddan beri kurduğu taktiğe bağlı kalıyor. Boşa çıkar diyor, dolduruyor. Ve ara sıra atak yaparak maçı bence gayet güzel götürüyor. Güzel bir sol sağ direkt Mustafa'dan. Low kick'ini ekledi. Evet, düşerken bir Mustafa'nın suratına tekme geldi ama bilerek yapılan bir durum söz konusu değil. Evet, hakem sayıyor. Hakem saymaya başlayınca Mustafa ayağa kalktı, iyiyim demeye başladı. Profesyonel kurallar da eğer hakem sayarsa o round gider arkadaşlar. Şu anda round'ı Umut aldı. Evet, bilerek yapılan bir teknik vuruşu değil bu. Maç anında olabilecek şeyler. Çünkü kombinasyon atarken kendini yere bırakırsa sporcu tekniğin devamında böyle şeyler gerçekleşebilir. Sporcunun o yüzden sürekli ayakta kalması lazım. Mustafa Vuran gidince böyle hemen presli bir şekilde başladı. Mustafa low kicklerle dolduruyor sürekli ve puanları topluyor. Clinch oyunu yapmaya çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi sürekli boyundan elleriyle çevirmeye çalıştıkları hareketler hep clinch için yapılan hareketler. Umut daha istekli 3. round için ama az daha böyle isabet oranını yükseltmesi lazım. Ya Mustafa her attığı low kick'i denk getirdi. Şap şap sesleri duymuşsunuzdur. Bakın şu anda da bir low kick vurdu. Sıçrayarak bir diz deniyor Umut ama Mustafa buna müsaade etmiyor. Oyun kilitlendi ve hakem ayırdı. Ve 3. round bitti. Güzel bir maç izledik. Birazdan maçın sonucunu hakemler söyleyecek. Sizce maçı kim aldı arkadaşlar? Bunu yoruma belirtebilirsiniz. Güzel bir Muay Thai gösteri maçı izledik. Evet, sporcular centilmence birbirlerine de sarıldı.
Misafirler, bu gecede ilk yaşanan bir şey.
Ne olduğunu merak ediyorsunuz değil mi? Şu an
Maçın sonucunu bekliyoruz. Evet, ekstra round. Gecenin ilk ekstra roundlu maçı 4. maçta gerçekleşti. Yani normalde bana göre maç Mustafa'nın da ama 3. round yere düşerken yediği tekmeden dolayı sayma gerçekleşti. Bundan dolayı kesinlikle maç berabere kaldığını düşünüyorum ama o sayma olmasaydı maç Mustafa'nındı. Evet, sizce ekstra round gerekli miydi arkadaşlar? Maç için doğru bir karar mıydı? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ekstra round kararı verildiği zaman yapılan 3 round hiçbir şekilde kabul edilmiyor. Sıfırdan bir round başlıyormuş gibi round'ı alan maçı kazanır. Bilginiz olsun. Evet, bütün kurşunlarını atacak bu sporcular şimdi. Ekstra round başlıyor. Günün 4. roundu başladı. 4. maç ile. Hızlı başladı. Ekstra round olduğu için ikisi de istekli. İkisi de bütün kurşunlarını kullanacak. Evet, Mustafa yine low kickleriyle puanları topluyor. Mustafa ilk rounddan beri gerçekleştirdiği teknik taktiği aynı şekilde ekstra roundda da uygulamaya başladı. Umut Başar vuruş arayışlarında. Umut'tan bir sağ direk. Evet, köşede bir diz geldi şu anda. Diz vuruşları tehlikeli vuruşlardır. Her an kaşınız gözünüz yarılabilir. Umut köşede middle'la yaklaştırmadı. Güzel bir kroşe Umut'tan. Direklerle Mustafa ilerlemeye çalışıyor. Devam ediyor. Evet. Clinch pozisyondalar. Evet, oyun kilitlendi hemen. Hakem maçı ortaya aldı. Umut o boşa çıkarttı teknikleri doldursa harika olacak. Güzel bir middle kick Umut'tan. Front kick'le tiple Mustafa yaklaştırmıyor. Middle kick tuttu. Evet. Tuttu ama düşürtmedi kendini Umut. Evet, son saniyeler. Umut'tan güzel tekme boks kombinasyonları. Ama o low kickleri yememesi lazım Umut'un. İkisinin de yorulduğunu görüyorsunuz. Herkes 4 round dövüşemez. Ve bence ekstra round'ı gayet güzel götürüyor iki sporcu da. Ve ekstra round bitti. Güzel maçtı. İki sporcu da kendinin kazandığından emin. Ekstra round'ı kim kazandı bunu yorumlara belirtebilirsiniz. Ben de heyecanla maçın sonucunu bekliyorum şu anda. İki sporcu da maç benim diye elini kaldırıyor. Evet.
İkisi de heyecanlı bir şekilde maçın sonucunu bekliyor ve maçın galibi kim? Evet, iki sporcumuz için de siz alkışlayamasanız da videomuza like atabilirsiniz. Evet, mavi köşe Mustafa kazandı maçı. Güzel mücadele ettiler. Mustafa'yı tebrik ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Türkiye'nin en büyük ve en iyi dövüş sporlar kanalı Antifight'tasınız. Güzel bir tablo görüyorsunuz şu anda. 5. maç için kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum. İran ve Türkiye arasında gerçekleşecek uluslararası bir maç. Gelecek vadede Türk sporcumuz Berk Düzenli ile İranlı sporcu Muhammed arasında güzel bir maç izleyeceksiniz. O yüzden kesinlikle bildirimleri açın ve bildirim geldiği vakit like atın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.